Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde hidrolik dersinden venturimetre düzeneği ile ilgili bir soru çözeceğiz. Arkadaşlar direkt soruya başlayalım. İlk başta ne yapacağız? İlk başta tabii ki bir Bernoulli denklemi yazalım. Onda bu diferansiyel manometrenin üst noktalarından, yani şuradan ve şuradan şu 1 ve 2 noktaları arasında bir Bernoulli denklemi yazalım. V1'in karesi bölü 2G artı P1 bölü gamma artı Z1 eşittir V2'nin karesi bölü 2G artı P2 bölü gamma ve artı Z2. Şimdi burada ne yapacağız arkadaşlar? V'leri ve P'leri yan yana alalım. V1'in karesi eksi V'yi karşıya attığımda V2'yi karesi ve ortak payda da yazarsam 2G eşittir P'yi karşıya attım. Ne oldu? P2 eksi P1 bölü ortak payda da gamma yaparım. Ve artı diyeceğim Z2 eksi Z1. Yani arkadaşlar şurası bizim için. Şöyle yapayım. Ne diyeceğim buraya? Delta Z. Ve ben bunu Z2 eksi Z1 arkadaşlar delta Z şeklinde yazabilirim. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar ne yapabiliriz? Mesela şöyle baktığımızda ne görüyoruz? Arkadaşlar biz süreklilik denklemi yani debiden gidip V'leri birbiri cinsinden yazabiliriz değil mi? Yapalım. Q eşittir neydi? V1 çarpı A1 eşittir V2 çarpı A2. Biz burada arkadaşlar çapları bildiğimiz için, kesit alanını bileceğimiz için, o hani çapları bildiğimiz için kesit alanına gidebileceğimiz için buradan V'leri birbiri cinsinden yazabiliriz. Ne yapacağım? V1 çarpı V'yi bilmiyorum. A ne olacak arkadaşlar? Pi çarpı 0.2 200 milimetreye arkadaşlar şeye çevirdim. Metreye çevirdim. Karesi bölü 4 olacak değil mi? O da eşittir V2 çarpı pi çarpı 0.1'in karesi bölü 4 olacak. Buradan arkadaşlar 4'ler gitti. Pi'ler de birbirini götürdü. Ve ne kaldı arkadaşlar? V1 çarpı 0.2'nin karesi, o da eşittir V2 çarpı 0.1'in karesi. Ben burada 0.2'nin karesini karşıya atarsam ne olur? 0.1'in karesi bölü 0.2'nin karesi yaparım. Ve 0.25 olur. Ve ne oldu arkadaşlar? V1 eşittir 0.25 V2 olmuş oldu. Şimdi burayı buldum. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Buradaki P'leri birbirinin cinsinden yazmaya çalışalım. Bunun için ne yapacağız? Manometre denklemini yazacağız arkadaşlar. Bu da nasıl oluyordu? Mesela şuradan başlıyorsak eğer ne yapıyoruz? P1 aşağı doğru indiğim için artı diyorum. Şuraya kadar arkadaşlar su var değil mi? Ve ben şuraya H diyeyim. Şuraya H dedim arkadaşlar. Ne olacak? Artı H çarpı gaması olacak. Değil mi arkadaşlar?
H çarpı gamma su dedim. Buraya geldim şu noktaya. Şu noktadan arkadaşlar aşağıdan gitmek yerine direkt buradan buraya atlayabilirim. Çünkü neden? Şu noktayla şu nokta arasındaki basınçlar birbirine eşit. Ve buradan direkt karşıya atladım. Direkt karşıya atladıktan sonra şimdi yukarı doğru çıkarken eksili yazmam gerekiyor. Eksi diyorum. Arkadaşlar civanın gamasını hesaplamak için ne yapıyorum? S çarpı 13.6 çarpı gamma su diyorum. Çarpı, bakın burada civanın yüksekliği kaç arkadaşlar? 0.25 olarak verilmiş. Bakın şurası arkadaşlar gamma civa. Bunu da yazdıktan sonra arkadaşlar şimdi ne yapacağım? Şuradan bir de iki noktasına gideceğim için şu kadarlık bir su var. Tabi yukarı doğru çıktığım için eksi diyeceğim. Eksi. Arkadaşlar burayı bulmak için ne yapacağım? Bakın şurası tamamı H değil mi? H oran tamamı. Ben bu H'tan şurayı çıkartıp şuradaki 0.25 çıkartıp delta Z eklersem ne olmuş olur arkadaşlar? Ben şu mesafeyi bulmuş olurum değil mi? O yüzden H artı delta Z diyeyim. Eksi 0.25 diyeyim. Ne yapacağım? Bunu gamma suyla çarpacağım. Çünkü burada su var. Eşittir P2 değil mi? Bunu yazabiliyoruz. Bunu da yazdıktan sonra arkadaşlar şimdi ne yapalım? P1'i karşıya atalım. Ne oluyor arkadaşlar? Bu tarafta neler kalıyor? Gamma su çarpı H var. Eksi 13.6 çarpı 0.25 diyeyim. 13.6 çarpı 0.25 3.4 ediyor. Gamma suyu var. Gamma su çarpı 3.4 çarpı 3.4 eksi gamma su var. Parantez içerisinde H artı delta Z eksi 0.25 var. Ne eşit oldu arkadaşlar? P2 eksi P1'i karşıya attım. P2 eksi P1 oldu. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Her tarafı gamma suya böleceğim. Gamma suya böldüm. Ne oldu arkadaşlar? Gamma su, şu gamma suyu, şu gamma suyu, şu gamma suyu götürmüş oldu. Bu tarafta neler kaldı? H var. Eksi 3.4 var. Buradaki gamma su gitti ama eksiği unutmuyorum. Eksiği paranteze dağıtıyorum ve parantezi açıyorum. Eksi H eksi delta Z artı 0.25. Eksi ile eksi artı oldu. 0.25 eşittir. P2 eksi P1 bölü Gamma su yazdım arkadaşlar. Şimdi burada h'lar gördüğünüz gibi birbirini götürdü arkadaşlar. Ne geriye kaldı? Eksi 3.4 artı 0.25 kaldı. O da eksi 3.15 etti. Yani P2 eksi P1 bölü gamma su eşittir. Eksi 3.15 eksi delta Z. Bakın ben bunu da bulmuş oldum. Buradaki V1 yerine V2'li cinsinden de yazacağım ve denklemimi çözmüş olacağım arkadaşlar. Ne yapıyorum? V1 yerine 0.25 V2 yazıyorum. Tabii ki 0.25 de parantez içerisinde olacak şekilde karesini alıyorum. Eksi V2'nin karesi bölü 2G eşittir. P2 eksi P1 bölü gamma yerine ne yazacağım? Eksi 3.15 eksi delta Z yazacağım. Eksi 3.15 eksi delta Z. Burada da artı delta Z'mi unutmuyorum. Artı delta Z'mi de yazıyorum arkadaşlar. Ve delta Z'ler birbirini götürmüş oldu. Şimdi ne yapacağım? Şurayı düzenleyebilirim. Öncelikle 0.25'in karesini almam gerekiyor tabii ki. Karesini aldım. Burada ne kaldı arkadaşlar? 0.0625 V2'nin karesi eksi V2'nin karesi kalmış oldu. Yani ben bundan eksi 1'i çıkartacağım. Ve ne oldu arkadaşlar? Eksi 0.9375 V2'nin karesi bölü 2G, o da eşittir. Eksi 3.15 olarak çıktı arkadaşlar. Burada eksiler birbirini götürdü. Değil mi? Ne yapacağım? 3.15 çarpı 2 çarpı 9.81 yapacağım. Karşıya attım. Çarpım şeklinde. Ve bölü 0.9375'i ise bölü olarak karşıya atıyorum tekrardan. Ne oluyor? Bölü 0.9375 diyorum. Ve bunu da kökü almam gerekiyor. Çünkü V2'nin karesi. Ne oldu arkadaşlar? 8.12 8.12 metre bölü saniye olarak çıkmış oldu. Ve ben V2'nin hızını bulmuş oldum arkadaşlar. Ve buradan debiye gidebilirim. Benden suyun debisi isteniyordu. O da ne arkadaşlar? Q eşittir V2 çarpı A2 idi. V2'yi biliyorum 8.12 çarpı A ne arkadaşlar? Pi çarpı 2 için baktığım için 0.1 karesi diyorum ve bölü 4 diyorum. Ne olacak?
8.12 çarpı pi çarpı 0.1'in karesi bölü 4 ve 0.064 olarak 0.064 metre küp bölü saniye olarak arkadaşlar benden istenen suyun debisini böylelikle bulmuş oldum. Venturimetre düzeneği bu şekilde çözülüyor arkadaşlar. Basit ve eğlenceli bir soruydu. Umarım anlatabilmişimdir. Herkese kolay gelsin.